Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben empro yedi yüz elli üç. Bu videoda Minecraft Modlu Survivor diye sevdiğiniz bir seri vardı değil mi? O artık gitti. Yerine Modsuz Survivor geldi arkadaşlar. Ona on beş like atmıştınız ama modların hepsi silindi. Neyse arkadaşlar, mod, Modsuz Survivor'a devam et. Modsuz Survivor arkadaşlar serimizin adı. Neyse hemen odun kırarak başlayalım seriye. Bu arada bu videoya on like istiyorum. on like atarsanız e, devamı gelecektir. Devamı gelecek on like atarsanız. Hop. Atmazsanız gelmeyecek. Yani o yüzden mutlaka atın. Bir de haftaya cumartesi benim doğum günüm. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Doğum günüm çok yaklaştı. Evet yani. Çok yaklaştı. Bana doğum günü hediyesi vermen, vermenize gerek yok. Abone olun ve like atın yeter. <clears throat> Ama o yapmazsanız da canınız sağ olsun ya. Arkadaşlar ben Minecraft'ta bir şey kırarak yürümeyi daha uygun buluyorum. O yüzden bir şey kırarım. Ben şey alacağım arkadaşlar. Ben bu bölümdeki planım benim. Bir planım yok aslında. Olsun, bir şeyler yapacağım. Aa, kıramıyorum. Oyunuma Herobrine girdi, imdat. Lan. Oyunuma Herobrine girdi, imdat. <clears throat> Arkadaşlar bir de bu videoda neyse boşverin. Hemen. Arkadaşlar bir de bu videoya bir konuk çağırmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir konuk çağırabilirim arkadaşlar videoya. Konuk bir konuk çağırabilirim. Hemen arkadaşlar ben bu odunlarla elli altı tane yapayım şundan. Biraz da çubuk. Bir tane crafting yeter. Hop, hemen kazmamı yapayım ve kalanıyla kazma. Su. Şöyle kalanıyla hepsiyle çubuk. Oldu bayağı bir çubuk. Tamam. Hemen altımı kazacağım. Neyse hemen arkadaşlar bu arada yani ee, Brawl Stars'ı Brawl Stars'ta yeni Banagas çıkmıştı. Videomu izleyenler bilir. Meğer ki, meğer ki Lazali yayın açmış. Ben yayını görmedim. Vallahi yayın açmış. Lazali yayınında çıkmış. Y B C geldiği gibi çıkarmış. Vallahi yani ne yapacağımı bilemiyorum. Neyse.
Şöyle birazcık daha kazalım. Baya baya kazıyorum. Hemen kazayım daha. Hop. Zınk bir, zınk iki, zınk üç, zınk dört, zınk beş, zınk altı. Hop. Bu şunu. Ee, şunları otuz. Bana şu anda ee, otuz beş tane yeter ya. otuz beş yapayım. Tamam. Çok iyi. Arkadaşlar bu videodaki ama arkadaşlar bir de yani üzgünüm ama videoyu on dakika yapacağım sadece. Yani on dakikada ne yapabilir? Buradan çıkmak bile on dakika sürebilir belki. Neyse çıktık. Kaç dakika? Ay! Şimdiden dört dakikası geçmiş. Speedrun gücü. Speed Dream gücü. Dır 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 Dream gücü yapıyorum arkadaşlar. Dream gücü. Hop. Hop. Odun kırmalıyım. Odun, odun, odun. Biz burada bodun. Bodrum. Aha bodrum kırmalıyım. Bodrumu göz vereyim. Arkadaşlar bu arada ben evimi odundan yapmayacağım. Şey yapacağım. Yeraltı evi yapacağım. Ama odun böyle süsleme için gerekli. Yani güzel olur umarım yeraltı evimiz. Yani büyük olacak bir de yani. Büyük olacak ve ben az önce bir şeyin üstünden mi geçtim uçarak sanki? Neyse. Hemen su diye yaldırarım şöyle. Bu arada kesinlikle seed ayarlamadık. Böyle çok güzel, mükemmel bir ağaçsız seed'e doğduk. Neden ağaç yok ya? Su! Arkadaşlar vallahi diyorum. Yani çok şanslıyım. Oha. Oha. Açıl susam açıl. Yatak. Yatak mutlaka almam lazım. Bu köyün ağası olmak istiyorum canım. Hatta bu köydeki köylüleri getirip böyle şey yapabilirim. Onlara meslek verebilirim. Kitap ve tüy iyi yapabilirim yani. Çok iyi.
Aha, alayım. Yok almayacağım lan. Bruh. Hop şöyle. Arkadaşlar yalnız çok heyecanlandım vallahi. Oha köy. Köy buldum. O zaman köyde bile bu kadar heyecanlandıysam Brawl Stars'ta bana Leon çıkarsa ne olacağını düşünün. Su. Telefon herhalde bağırmamdan, sesimin tizliğinden kırılır. Lan kim vurdu? Köylü. What? Birisi vurdu. Neyse ben golemle ve atmaya gidiyorum arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Yatağımı al, yatağımı koyacağım, ne olur ne olur. Düşünsene arkamda creeper geliyormuş, patlıyormuş, ölüyorum. Ölüyormuşum, her şey, bütün eşyalarım gidiyormuş, ağlardım. Golem! Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. O gençliğim eyvah. Golem gel lan buraya. Uzaktan vurayım. Bre. Korkuyorum lan. Vallahi açım da ama demir iyidir. Kaç tane çıkacak? Acaba ama kork çok korkuyorum. Da bana mı geliyorsun? Hadi vur. Bre. Hadi. La altıma blok koyamadım. Ama olsun. Öldüğüm yeri biliyorum. Bra bra bra. Bunu duyan golem. Bra. Neyse. Eşyalarım gitmemiş. Golemle de görüşmemiz gereken bir sık çözüm var. Şimdi Golem Reis, sen az önce beni öldürdün ya. Hadi seninle bir anlaşma yapacağım. Anlaşmanın adı ilk ölen kaybeder. E ben önce yeniden doğabiliyorum. Lan neyden kaçıyorsun sen koskoca? Çocuk adamsın. Çocuk adamlar bir şeyden kaçmaz. Sen bir çocuk adamsın. Çocuk adamlar bir şeyden kaçmaz lan. Tamam sen kaçsan da olurmuş. Lan bu golem, bu golem flash. Vallahi bu golem aslında bir flash. Gerçekten diyorum, bu golemin içine flash'ın ruhu girmiş. Oyun çok kasıyor ya. Arkadaşlar bu golemin içine flash'ın ruhu girmiş. Anamın ruhunu ortaya koy. Bilenler bilir. Kemal Sunal'ın ünlü sineması. Hadi. Lan içine flash girmiş koca oğlan.
Sen koca değilsin, tamam. Tamam sen zekisin. Gelme. Gelme. Altıma, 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 altıma. Yes. Eğer bu golem üç yüz I Q değil. Ha ben böyle. Nasıl alacağım onları? Aa. Lan çok şanslıyım. Sanki bu bana bir işaret. Golemlerle bulaşmamam gereken bir işaret bu bana sanki. Ama bulaşacağım. Uy. Neyse arkadaşlar bu arada giderek eşyalarım siliniyor. Güzel köyden Willer çıkıyormuş. Vallahi Barola izleyenler Willer'ı bilir. Ben de izliyorum vallahi, seviyorum Barola'yı. Hop. Run. Run. Laz, acaba Laz nasıl Minecraft oynadığında? Golem umarım bu sefer de üç yüz I Q olmaz. Yani bu sefer hiç olamaz. Altına blok koyup bana çıkıp sonra oradan emelci atarak atlayıp beni öldürecek değil ya. O kadar da üç yüz I Q olamaz bir golem. Yoksa olabilir mi? Lan köylü! Yatağıma yatmış. Buradan vuramaz. Tamam. Golemin içini ben böyle geçerim. Bir bu eksikti ya. Bir sen eksiktin valla. Beni düşürme. Valla ölürüm. Lan bir sen eksiktin. Valla bur... Sen git lan. Sen yürü git. Golem adam. Valla buradan vuramıyorum. Bu golem harbi zekiymiş. Öldürüyorum. Yes. Hadi şimdi atlıyorum. Tüh. Köylü adam kalk lan. Hii. Eğer şey yapmazsam o bütün köylülere söyleyecek, bana pahalıya satacak, değil mi? Kaçma lan, dedikodu yapma. Dedikodu kötü. Ee, ben bir şey yapmadım. Dedikodu yapıyordu yani, ben ne yapayım? Dedikodu yapıyordu ya köylü. Dedikodu yapıyordu. Ben bir şey yapmadım çünkü. Hemen şunu da kırayım. Kılıcım kırılacak. Dur. Kaç tane demir çıktı? Oha, dört demir. Su! Bu demirlerle ben bir tane kılıç yapayım yani. Güzel olur valla. Kazma mı yapsam kılıç mı? Kazma.
Düşe altıma kazıyorum, lav çıkıyor, he, ölüyorum, her şeyim gidiyor. Ağlardım. Neyse yani. Demir kazmalı başlangıç olsun. Evimi ileride yapacağım valla. Neyse yani köyde de ben iyice yağmalarım şimdi. Yani iyice yağmalarım. Köyden çıkan lootları size öbür... Yani videomu bitirsem mi bulamadım da. Yani bitirmesem mi? Bitir. Ay çok çok tatlı. Pisi pisicik yavru kedicik. Hani piticik piti piticik o piti piticik. Yeni şarkı yapacağım. Ha böyle tırtıklı. Hav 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 hav. Yalnız hala bir demirim var ha. Aa, ben buradan yemek topluyorum. Zek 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 zek. Aa, kılıçla. Zek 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 zek. Zek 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 zek. Almam lazım. Alamıyorum. Kap Tabii kapıdan geçmek çok sıradan olduğu için böyle geçeceğim. Ve kapıdan çıkmak çok sıradan olduğu için böyle çıkacağım. Vallahi üç yüz ay köyüm. Aa, saman var. Ne yapayım? Vallahi benim yakın zamanda bir madene inmem lazım ve tuzlu su göremiyorum önüme. Aa merhaba, benimle ne takas yaparsın? Allah razı olsun abi. Benimle ne takas yaparsın? Bakalım. on beş kömüre bir zümrüt. Sen iyisin vallahi. Sen bir eve geçmek ister misin? Ben seni şey yapayım, böyle koruyayım biraz. Köyler bir de benim. Sen, sen şöyle biraz korun. Vallahi. Sen vallahi iyi çünkü. Sen iyi köylüsün. Sen iyi köylüsün. Sen böyle korun. Lan buradan çıkabilir. O yüzden buraya da şey yapacağım. Tamam, bu iyi köylü. Bu iyi köylü. <coughs> Hastayım arkadaşlar yani, kusura bakmayın vallahi hastayım. Aa kazan. Yaparım Ozan. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Köylüler burada beni çok seviyor galiba. Yeah boy.
Dur ben hemen şey yapacağım. Hop atacağım. Aa, civciv çıktı. Su. Merhaba canım benim. Merhaba. Annenin yanına mı koşuyorsun? Sen babamdın ben. Seni ben doğurdum. Bra bra bra. Arkadaşlar neyse bu yani bu videoda bu kadar. Öbür videoda birazcık daha ciddi yapacağım. Ben ciddiliği... Creeper! Creeper! Sırtında Creeper var. Eşşoğlu beş kulak. Eşşoğlu beş kulak sırt. Creeper'ı öldürdüm. Beleş. Nerede beleş oraya yerleş. Merhabalar. Aa, öp. Merhabalar. Hayır, o köylüyü anlatacaklar. Vurduğum bütün köyleri temizlemem lazım. Sana vurmuş muydum? Bence vurdum. Öbürü kaçtı. Hayır. Zalimim ben. Ben ben bir katilim ben. Pencereden dedikodu yapıyorlar lan. Lan şunlara bak, dedikodu yapıyorlar pencereden. Dedikodu kötü bir şey. Bak sana bir vuruşluk can bıraktım. Kanıtlıyım. Bu da kanıtı. Bruh. Ay kedilere bak, çok tatlı. Size bir şey yap. Spider-Man, Spider-Man. Arkadaşlar bu videonun adını bence Zalim Craft koyacağım. Çok zalim. Spider-Man, Spider-Man. Tokat yesin benden. Üç ipim var. Üç ipim. Ne yapayım? Ne yapayım? Şarkım bence iyi. Markım abartı güzel. Farkım, farkım iyi. Harkım. Ne bakıyorsun oğlum? Ay, çiftçi oldu. Ne takaslarsın? Allah ben senden balkabağlar şey kasarım ha. Vallahi bu köylere bayıldım. Vallahi seni öldürmeyeceğim. Ama seni hapse de at. Ama ama sen o kadar güzel olmadığı için seni o mükemmel eve atmayacağım. Ve bu ne? Bir tane su madeni. Ama nefes alamam. O yüzden fıtı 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 fıtı. Lan boğulmuş geliyor. Boğulmuş zaten boğulmuşsun. Bir de ben boğmayayım seni. Lan boğulmuş zaten boğulmuşsun. Bir de ben boğulmayayım. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <gasps> Yenisini çek.
Yenisini mi niye? Ha?